Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bahçemizde kazdıktan sonra şöyle bakıyorum da çiçekler açmaya başladı. Domateslerimiz çiçek açmaya başladı. Kazdıktan sonra hemen dolgu yani diplerinin doldurmasını yapıldı. Bahçe hemen kendini göstermeye başladı. Şöyle maşallahsı var. Böyle fasulyelerin diplerine mısır ekiyoruz. Bu mısırlar böyle büyüdükten sonra sıra gerek kalmıyor. O mısırlara sarılıyorlar. Evet. Aha, bak uğur böceğimiz de gelmiş. İnşallah bize uğur getirecek. Ama bunların ilaçlanması da gerekiyor. Pirecikler de gelmişler. Bunları hemen en yakın zamanda ilaçlamam gerekiyor. Evet. Pirecikler sarmışlar. Şimdi gidelim. Yavrucuklarımıza da bakalım. Aman da aman kuzucuklarım. Ne oldu? Krallar. Bakalım. Bakalım, bakalım. Silinlerimizin yumurtalarını toplayalım bakalım. Oh oh oh, maşallah maşallah.
Dur bakalım. Dur kızım. Dur kızım. Dur dur dur. Tamam, korkma kızım. Hop. Çok ürkek bunlar da ya. Hop. Tamam kızım. Tamam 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 tamam. Maşallah maşallah. Arkada var mı? Yok. Dur bakalım kızım. Şöyle 3 6 9 tane yumurta yapmışlar. Dur bakalım, ben şimdi kızımı sularını doldurayım. Hop. Dur bakalım. Şimdi bunları da kuluçka makinesine koyacağım. Orada bakalım çıkarttırabilirsek. Geçen yıl koyduklarım çıkmadı ama bir daha deneyeceğim şansımı. İnşallah bu sefer verim alabiliriz. Bakalım şunları şöyle koyalım şuraya. Tamam. Aa, sular da mı yok? Eyvah eyvah. Suları da kesmiş belediye. Büyük ihtimalle patlak var. Aman da aman yavrucuklarım benim. Size de yem vereceğiz. Sularımız var. Dur bakalım. Evet. Ana, buradakiler ne yapıyormuş bakalım? Ha? Bak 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 bak, nerede işte? Aman da aman kuzularım benim. Annem iş benim kuzularım, yavrularım. Dur bakalım.
Evet arkadaşlar, burada bıldırcınlar için 3 katlı kümes olacak inşallah.
Hadi be.
Evet. Arkadaşlar, bugünlük videoma son veriyorum. Şu sularla bir ilgilenmem gerekiyor. Hepinize kucak dolusu sevgi ve selamlarımla ediyorum. Abone ve desteklerinizi bekliyorum.